Aa, Örümcek Abi video yapmıştı. Videosunu beğeneyim. Duy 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 duy. Bir de kanalına abone olayım. Abone abone abone. Şimdi. Evet, bir de çana tıklayayım da hemen yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir havuz parkuruna geldik. Şu arabalara bakın arkadaşlar. Bugün vizyon arabalar. Evet, bugün vizyon arabalarla beraberiz. Havuz parkurundayız. Yeni bir havuz parkuru, eski havuz parkurunda değiliz. Arabalara bakalım. Nissan G T R iki bin yirmi bir, iki bin yirmide çıkacak vizyon arabası. Alpine Vision, Lamborghini Terzo Millennium, Mercedes A M G Vision. Arabalar süper bu arada. B M W Home H arkadaşlar, Peugeot Onyx, Mercedes Silver Lightning ve Bugatti Vision G T arkadaşlar. Yoruldum isimlerini söylerken muhteşem arabalar var. Allah, Granny'e bakın ne yapıyor? Granny ne yapıyorsun oraya, niye çıktın? Hmm, ben buraya çıktım. Git bakalım yanımdan. Kızdırma beni. Tamam tamam Granny, tamam bir şey demedik, tamam. Süper Granny. E, Baldi sen ne yapıyorsun? Heh, ne yapayım ya? Dur bir tane soru sorayım. yirmi beş çarpı kırk dokuz. Hı, hı, kaç eder kaç eder? Hı, bilebilir misiniz? Hepsini bilirler, merak etme. Görürsünüz arkadaşlar. Bugün vizyon arabalarla başlayacağız ve Granny ile başlayacağız arkadaşlar. Vizyon arabalar bugün havuz parkurunda. Bakalım bugünkü havuz parkurunda kaç kahramanımız havuza düşmeyi başaracak? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu an parkuru başladı. Allah Allah Allah. Mercedes'in arkadaşlar Silver Lightning. Çok güzel, çok değişik bir vizyon arabası. Gerçekten bu vizyon arabalar harika olacak. Anam burası ne? Duman. Üf, dumanın içinden geçiyoruz. Allah'ım bu ne ya böyle? Allah, ateşler ateşler. Bu nasıl bir parkur böyle? Havuzlu parkur. Yani havuz parkuru ama ondan önce bile bayağı zorlu şeyler var. Şimdi artık havuza uçma zamanı geliyor arkadaşlar. Bakalım uçabilecek mi? Granny ve Mercedes Silver Lightning arkadaşlar. Ve uçuş geldi. Havuz aşağıda. Önüne dikti, önüne doğru. Olmayacak gibi. Olmadı. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. İlk başlangıçtan kötü başladık. Granny maalesef havuza düşmeyi başaramadı arkadaşlar. Olmadı. Şimdi örümcekle devam edeceğiz. Örümcek kim alıyor? Alpine Vision G T arkadaşlar. Güzel bir araba. Başaracağını düşünüyorum açıkçası. Örümcek. Örümcek abi sen nasıl bir yer yaptın böyle? Ya bu taşları niye koydun yolun ortasına? Arabaya çarpsa ne olacak? Araba kırılmaz mı? Ya kırılır da yani işin esprisi o yani, zor olacak biraz. Bak şu an dumanlardan geçiyorsun, önünü göremiyorsun mesela. Böyle değişik şeyler. Şu an ateşli bölge, aman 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 güzel. Mini bir uçuş. Harika. Ben bugün fazla kişinin havuza düşeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakalım tahminim tutacak mı? Şimdi hızlanıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Uçacağız. Uçuş geldi. Yalnız geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Şu an sanki tam havuza lap diye girecek gibi gözüküyor.
Ve olamaz ya. Ya çok şanssız. Arkadaşlar girmişti neredeyse havuzun içine bir metre. Vallahi bir metreyle maalesef ikinci kahramanımıza başarısı oldu. Baldi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Baldi Mercedes A M G Vision G T alıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım Mercedes A M G Vision bitirebilecek mi? Havuza düşebilecek mi? Baldi.
He, ya bunlar niye yapamadı ki? He, he, he. İki tanesi yapamadı. Ben yaparım ben. He, bak görürsün görürsün. Ben yapacağım. Sorumu da cevaplayın arkadaşlar. Sorumu kolay sordum ha.
Tamam Baldi tamam. <laughs> Sinirlenme. Evet Baldi ben bitireceğim. Havuza düşeceğim diyor arkadaşlar. Bakalım dediğini yapabilecek mi? Baldi'ye çok güveniyorum. Gerçekten çok iyi iş çıkarıyor arkadaşlar. Baldi yeni katılan kahramanlardan ama gerçekten her yarışmada çok iyi iş çıkarıyor. Bakalım bugün ne yapacak? Şu an uçuşunu başlattı. Sanırım olmayacak gibi. Olacak mı? Oluyor mu? Oluyor mu? Yapma bunu. Allah'ım nasıl bir şanssızlık bu arkadaşlar ya. Düştüğü yere bakın. Neredeyse geçmişti. Bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta olmadı. Demeden bu arada Nissan G T R'a bindi bile arkadaşlar. Vallahi inşallah böyle bir araba çıkarmaz Nissan. Çok kötü ya. Normal G T R muhteşem bir şey. Bu ne tipsiz bir araba. Tamam vizyon araba ama yani de inşallah böyle bir saçmalık olmaz. Nissan G T R vizyon arabası arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Aman dikkatli ol. Varile çarparsanız patlıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ha güzel. Güzel güzel güzel. Şu an iyi gidiyor. Bakalım havuzun içine düşmeyi başaracak mı arkadaşlar? Şu ilk yapalım ya. Ya üç kahraman mı oldu? Kaç oldu orada unuttum. Hepsi iki kahraman. Hepsi dışarı düştü ya. üç kahraman pardon üç kahraman. Dördüncüsü geliyor. Bu da olmayacak herhalde. Sürüklendi. Hadi. Ve işte budur. <laughs> Ama vallahi çok bala girdi yani. Bala düştü havuza. Yani normalde düşmeyecekti. Ee, çatıya düştü. Çatıdan mecburen kaydı araba. Otomatik olduğu yere durmaz. Ve başardı arkadaşlar. Çık kenara demir adam. Vallahi çok şanslısın. Gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Morale ihtiyacımız vardı. İlk defa düştü Demir Adam havuzun içine arkadaşlar. Ne oldu? üçte pardon dörtte bir oldu arkadaşlar. Şimdi Recep abi arabasına atladı. Lamborghini Terzo Millennium arkadaşlar. Bu arabanın ismi çok güzel ya. Ne bana öyle geliyor. Terzo Millennium bayağı güzel bir isim gibi duruyor. Bakalım havuza düşmeyi başaracak mı? dörtte bir devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi Recep abi dörtte iki yap şunu. Düşer misin havuza, ne diyorsun? Lan oğlum gerçekten bak bu seferki havuz parkuru bayağı zor. İlki kolaydı. Herkes giriyordu içine. Ne oluyor oğlum? Üç kişi giremedi ya. Vallahi Recep abi bu işler böyle işte. Kolay yapmıyoruz artık parkurları. Parkurlar artık zor arkadaşlar. Havuza havuza herkes atlayıp düşemeyecek. Zor olacak artık. Bakalım göreceğiz. Şimdi Recep abi inişe geçiyor. Önü dikti arabanın. Girecek gibi. Vallahi oluyor. Ve işte budur. <laughs> <laughs> Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Vallahi olmayacak sandım arkadaşlar ama başardı. Gerçekten iyi çıkardın Recep abi. Tebrik ediyorum. Demir adamın yanına geç istersen. Biraz orada kurulun, kurulanın siz bayağı ıslandınız. Gerçekten iyi oldu arkadaşlar. İki kahraman bitirdi. Üç kahraman bitirdi. Recep abi yerinde dur Allah aşkına, zıp zıp oynuyorsun bir dur bir. Şimdi diğer kahramana geçiyoruz arkadaşlar. Kaptanla devam ediyoruz. Kaptan Bugatti Vision G T. Hepinizin bildiği bir araba değil mi? Çok seviyorsunuz bu arabayı. Bakalım Bugatti Vision neler yapacak arkadaşlar. Havuza düşmeyi başaracak mı? Göreceğiz. Şu an sadece iki kahramanımız havuza düşmeyi başardı. Üç kahraman ise maalesef başarısız arkadaşlar. Göreceğiz. Bakalım. Dikkatli ol kaptan. Dikkatli ol burası. Burası çok tehlikeli. Variller dediğim gibi arkadaşlar çarptığımız zaman bum diye patlıyor. Çok dikkatli olması lazım. Bakalım göreceğiz. Şu an artık havuz bölgesine doğru gidiyoruz. Uçuş gelecek. Ve ardından havuza düştüm düşmedi mi göreceğiz arkadaşlar. Olacak gibi ha. İyi gidiyor. Önünü iyi dikti. Bak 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 bak. Olmadı, yok. Olmadı. Olmadı. Ya bu ne arkadaşlar? Herkes sadece Recep abiyle Demir Adam bitirdi. Ne olacak böyle? Yani çok kötü gidiyor. Gerçekten zorlanıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Flash'la devam ediyoruz. Flash nasılsın? Bayağıdır yoksun aramızda. Nerelerdesin ya? Örümcek abi, örümcek abi. Sen çağırmıyorsun ki beni. Çağırsan gelirim ya. Niye çağırmıyorsun beni hiç? Ya işte ee, Granny de hep öyle söylüyordu bana büyük anne var. Yani kalabalık araba olunca, yani sekiz kişilik araba olunca böyle videolarımıza seni çağırıyorum. Flash altı kişiliklerde yer kalmadığı için çağıramıyorum, kusura bakma. Örümcek abi, örümcek abi tamam olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beni böyle arada bir çağır da unutmasın arkadaşlar beni. Flash'ı özlesinler. Flash Flash çok seviyor onlar. Tamam tamam Flash tamam. Evet onlar da seni seviyor. Hadi bakalım. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bakalım uçuş nasıl olacak? Havuza düşmeyi başaracak mı Flash? Umarım şöyle bir güzel bir açılış yapar. Kısa bir ara vermişti bize. Bakalım. Hadi Flash. Hadi Flash olacak gibi. Olacak gibi. Olmadı. Arkadaşlar bakın şu an üç araba. Bugatti, e, şey, Mercedes, Alpine ve B M W hepsi dibine düştü havuzun. Biraz daha iyi olsalar başaracaklar ama olmadı. Batman bakalım son vuruşu nasıl yapacak? Sizce düşecek mi arkadaşlar havuza? Vallahi bence ya beni çok tuhaf ettiler bugün. Gerçekten arkadaşlar bilmiyorum ama Batman umarım düşer. üç yapalım şu işi. Sadece iki kahraman çok az arkadaşlar. Yani parkurların zorluğunu görüyorsunuz. Herkes düşemiyor havuza. Bakacağız. Vallahi bakacağız arkadaşlar. Şu an yavaş bir şekilde ilerliyor. Tamam güzel. Uçuşunda yaptı arkadaşlar. Tamam da sıkıntı yok. Dönüşünü yaptı şu an. Harika. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Düşebilecek mi, düşemeyecek mi? Düşemez ki bu. Çok çok gitti ya. Oo çok gitti arkadaşlar. Çok gitti, çok gitti. Olmadı. <laughs> Oo, taklaya bakın.
<laughs> Acayip takla attı. Araba resmen mahvoldu ya. Düzelt şu arabayı, bir in arabadan. Hadi çabuk in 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 in.
Örümcek abi dur ya. Nasıl bir parkur yaptın? Bak bitiremedik, gördün mü? Bak Granny de orada bekliyor. Aşağı bakalım kimler var burada. Bak sadece Recep abi ve Demir Adam bitirdi. Biz bitiremedik arkadaşlar.
Evet Batman, aynen öyle oldu. Bitiremediniz. Maalesef arkadaşlar, dedim ya bugün şunlara baksanıza. Rezillik ya. Bunların daha çok havuz parkuruna alıştırmamız lazım arkadaşlar. Daha çok havuz parkuru yapmamız lazım. Daha çok alışmaları lazım. Yoksa bunlar bitiremeyecek, görüyorsunuz. Recep abi, Demir Adam. Vallahi tebrik ediyorum ikisini. Geri kalana biraz ceza. <laughs> Evet arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz kahraman araba hangisiydi yorum bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.